Onno Ajans E-Ticaret Sistemlerine hoş geldiniz. Şimdi size raporları anlatacağım. Sitede raporlama kısmı için raporlar sayfası, raporlar sekmesine girip burada raporlara bakabilirsiniz. Raporlarda tüm zamanlar dediğiniz zaman sitenizde şu ana kadarki bütün siparişleri görebilirsiniz. İptal edilen siparişler sadece gözükmez. Onun dışındaki bütün siparişleri görmüş olursunuz. Tüm zamanlarda ne var? Sipariş istatistikleri var. Burada satılan ürünlerin bir grafiğini görebilirsiniz. Şu ana kadarki toplam gelir, satılan ürün, toplam sipariş, hazırlanan sipariş, üye sayısı, sepet ortalaması gibi. Bunun altında tüm zamanların satış ödeme yöntemlerine göre sıralanışı var. Yani kredi kartıyla kaç sipariş almışız, havaleyle kaç sipariş, kapıda ödemeyle kaç sipariş ve ne kadar ciro yapmışız ve genel toplam. Bunları görebilirsiniz. Biraz aşağı indiğimizde ödeme kaynağına göre sıralanışlar var. Yani kredi kartından, web'ten ne kadar satış yapılmış, mobilden ne kadar yapılmış bunları gösteriyor. Buradan da tekrar mobil ve web alanlarının satışlarını görebilirsiniz. Biraz aşağı indiğimizde en çok satılan 10 tane ürünün sıralanışı burada gözükecektir. Burada da grafik olarak görebilirsiniz. Bu da sizin hangi ürünlere yöneleceğinizle ilgili size iyi bir fikir verebilir. Biraz aşağı indiğimizde üyelerin kaynak durumuna göre sıralanışı var. Yani bizim sitemize mobilden kaç kişi üye olmuş, bilgisayardan kaç kişi üye olmuş onu gösteriyor. Biraz aşağıda da bandwidth yani bizim trafik bilgimiz var. 5 TB yüksek paketimizde 5 TB trafik veriyoruz. Bunlar gerçek verilerdir. Trafiğinizi buradan takip edebilirsiniz. E-mail kotası da 100 tane hakkınız oluyor son paketimizde. Bu da sizin kullanımlarınızı gösterebiliyor. Mesela 2 tane kullanım varmış. Geri kalan da 98 taneymiş. Hakkımız zaten 100 tane mailimiz var. O mailleri de buradan açabiliyorsunuz. Kotanız bittiğinde burada bir daha mail açamayacaksınız. Size uyarı verecek sistem. Bu kotayı da buradan takip edebilirsiniz. Bunlar da gerçek verilerdir. Tekrar raporlara girdiğimiz zaman mobil raporları buradan görebilirsiniz. Mobilde ne kadar satış olmuş buradan görebilirsiniz.
İl bazlı raporlarda nereden size sipariş gelmiş görebilirsiniz. Hangi ilden kaç tane sipariş geldiğini buradan görebilirsiniz. Hediye çeki ile tamamlanan siparişler. Hediye çekleriniz kullanılıyor mu? Hangi ilden kimler kullanmış bunu görebilirsiniz. Meta bilgisi girilmeyen kategoriler. Şimdi meta bilgisi çok önemli. Meta bilgisinde girmediğiniz takdirde Google'da üst sıralara çıkamıyorsunuz. Bu size hangi kategorilerde meta bilgisi girmediyseniz bunu gösteriyor. Mesela montta girmemişiz. Bir bakalım. Meta bilgisi dediğimiz olay şudur. Deneme, deneme diye girdiğimiz zaman, kaydettiğimiz zaman raporlarda meta bilgisi girilmeyen kategorilerde gördüğünüz gibi mont buradan gitmiş oldu. Meta bilgisi girilmeyen sayfalar dediğiniz zaman da herhangi bir sayfaya rastlayamadık. Onu da buradan görebilirsiniz. Kritik stok raporu, ürün kritik stok durumuna geçtiyse burada gözükecektir. Resimsiz ürünler, bu şu şekilde önemli. 10.000 tane resminiz var diyelim ve resimsiz olan ürünler var. Bunları tek tek bulmak yerine bu raporlardan bunları göre resim ekleyebilirsiniz. Resim satışta önemli bir rol oynuyor çünkü. En çok puanlanan ürünler. Bu da müşterilerin yorumladığı, puanladığı en çok puanlanan ürünler. En çok yorum yapılan ürünleri de buradan görebilirsiniz. Bir ürün çok yorum alıyorsa o üründe bir etkileşim vardır. Stoğunu arttırabilirsiniz. Bu şekilde raporlardan yardım alabilirsiniz. Tekrar geldiğimizde ürün sepet raporu var. Üyelerinizin sepetine eklediği ürünleri buralardan görebiliyorsunuz. Mesela benim şu an sepetimde bu var. Ben de bir üye olduğum için buraya geçmiş mesela. Onu gördük. Favori ürünler raporu bu şekilde. Eğer bu ürün favoride ekliyse, herhangi bir üyenin favorisinde ekliyse burada çıkacaktır. Mesela benim favorimde ekli mi? Bir bakalım. Evet, zaten ekli diyor favorilerinizde. Sistemimizde zaten gösteriyor. Tekrar buradan üye raporlarını tıkladığım zaman en çok sipariş veren üyeleri de burada görmüş oluyoruz. Sadece ben olduğum için şu an beni gösteriyor zaten. Yeni üyelikleri de buradan görebilirsiniz. Son 24 saatteki yeni üyelikleri buradan görebiliyorsunuz. Sitede 45 artı raporlama bulunuyor.
Güncellemelerde bunlar arttırılabilir ve bu raporlardan yardım alarak satışlarınızı arttırabilirsiniz.